Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan farklı bir video içeriğiyle karşınızdayız. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte iki tane dünyadan almış olduğumuz oyuncuyla ve klanımızdaki Çağrı kardeşimizle güzel bir gameplay videosu çekeceğiz. Bugünkü video konseptimiz arkadaşlar ekip çarpışması dereceli olacak. Bakalım ekip çarpışması dereceli de nasıl bir gameplay çıkartacağız. Hemen şöyle karakter özelliklerimizi sizlere gösterelim. Wukong karakteri, Dasha karakteri, Jai karakteri ve Jota karakteriyle oynayacağız. Çağrı kardeşim de adamları her bayılttığımızda güzel bir adamların hareket hızını kısıtlayacak. Yavaşlatma özelliğini kuşandı. Relax'ımızda Dimitri özelliği var. Arkadan bize destek olacak. Dexip'i da önden yollayacağız arkadaşlar. Orion karakterli adamların kafalarını karıştıracak. Bakalım, daha önce bu tayfayla hiç oynamadım. Bir tek Çağrı'yı tanıyorum. Diğer iki kardeşi tanımıyorum. İnşallah güzel bir maç çıkartırız. Hemen şöyle oyunumuzu başlatalım. Saniyesinde maçı buldu arkadaşlar. Bermuda geldi. Umarım bol killi, güzel killi bir maç çıkartırız. Karşı tarafın ne geleceği hakkında hiçbir kafamda fikir düşünce yok. Evet. İlk elden pompalıyı çekelim. Biraz yakın mesafe oynayacağız. Karşı tarafta şu arkadaş Kod Onur panel olabilir arkadaşlar. Ne avatarı var ne de sancağı var. Biraz beni düşündürdü açıkçası. Bakacağız. Aura Queen, Kod Onur, Miss Aura ve Kod Furkan diyor. Toplu oynadığımız sürece alırız diye düşünüyorum. Arkadan başkası vuruyor. Oo, çok güzel. Birini aldım. Bizimkilerin hepsi ölmüş zaten. Hadi Çağrı, aldın onu. Çok iyi. Bizim arkadaşın internete gitmiş. Güzel güzel. Karşı taraf anlaşılan Türk. Bunlara biraz sıkıntılı oynayacağı benziyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. İlk roundu verdik. İkinci roundda bunun geri ödemesini yapacağız. Şöyle bir Uzi alalım. Hadi bakayım. Bizim Dexip hiç hasar verememiş. Onu direkt vurmuşlar. Karşı tarafa baktığımızda çok bir sıkıntı olacağı benzemiyor ya. Biz bu maçı alırız. Şu anda Usta Ligi'ndeymişiz. Onu da öğrenmiş olduk. Bu arada ilk maçım arkadaşlar. Elim şu an henüz ısınık değil. Az önce biraz B R oynadım. Evet, bayağı bir vurdum.
Bayağı bir vurdum. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ne oldu? Şekil şukul yapıyordunuz. Para falan alabilir miyim? Teşekkürler. Evet arkadaşlar, herkes birer kill almış takımda. Gayet güzel. Şimdi biz en iyisi yeleği kaskı bir fullleyelim. Biraz geriden oynayacağım. Elimde parafal var o yüzden. Normalde M P kırk alacaktım. Yelek hasarlı olduğu için direkt yeleği yükseltme kararı aldık. Hadi bakayım. Bizimkiler de iyi bu arada ya. Güzel. Onlar yan yana oynadığı sürece alamazlar. Ben de arkadan bir destek atış yapacağım. Ama Dexip çok sıkıntılı oynuyor ya. Adamın kırk beş hasarı var. Çok fazla oynayamamış. An doksan dört alınmış. Güzel. Yerleri işaretlendi. Telefon takıldı. O kadar çok kötü oynadım ki anlatamam. Cidden çok kötü oynadım. Zaten elimin ısınmadığında buradan anlarsınız arkadaşlar. Çok saçma öldüm ya. Hakikaten çok saçma öldüm. Kendime cidden yakıştıramadım. Biraz M P kırk alalım. Yelek ve kaskımız olmayacak ama en azından biraz agresif yapabilirim. Cidden karşı taraf o kadar sağlam değil ama ben çok boş oynadım ya. Bu bize Dex'ı değiştirmek lazım. Bizim takımdaki adam ı-ı, yok yani. üç round oldu. üç roundda verebildiği hasar kırk beş hasar. Bir de Orion karakterin var yani. Nasıl başarabiliyorsun? Birini aldım. İkinciyi kellesini aldım. Biri drop tarafında galiba. Bir tane kit dönelim. Şöyle üç etti. Dördüncüleri de burada. Alırsam ez atıyorum. Gel bakayım sen buraya. Şöyle, şöyle tatlı bir ez atıyoruz. İfade çekmezsek olmaz arkadaşlar. Biraz ortalığı kızıştıralım. M P kırkı cidden çok seviyorum. Ben bunu boşuna sekize basmadım. Ekstra adamların canı azaldıkça hasar artışına sebebiyet veriyor arkadaşlar. Bir de cidden çok fazla vuruyor. Aşırı derecede.
Gayet güzel. Hasarları tekrar kontrol ettiğimizde güzel. Şu Dexip'in hasarı kırk beş miydi, kırk yedi miydi? Adam yüz hasar anca verebilmiş. Şöyle bir tane de tara atalım. Adamın bir tanesi hemen solda. Şöyle bir bomba denemesi. Evet, biri bombaya oturdu. Evet, şöyle üç tanesini de tekrar aldık. Hadi yardım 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 yardım. Ah be. Keşke yerdekileri bitirseydim. Bizim killleri bizim adamlar çaldı. Tüh. İkinci ace'imiz yoldan kaçtı arkadaşlar. Sonda Dimitricileri kalmış. Karşıda Dimitri olduğunu daha yeni fark ediyorum bu arada. Bilseydim bitirirdim. Neyse, sağlık olsun. iki bin lira paramız var. Neyse, takımdakilere harcayalım. bin lira kaldı. Bir şeye ihtiyacımız yok zaten. Şöyle bir sol tarafa geçeceğim. Çitlerin arkasından doğru adamları bir keseceğim arkadaşlar. Bakalım gelen giden var mı diye. Evet. Çit tarafında bir tanesi de Lev'in alt katında. Yukarıya direğin oraya çıkan bile olmuş. Birazcık gösterirsen çok tatlı olur. Aşağıya doğru inerken zaten biz bu arkadaşı alırız arkadaşlar. Hadi yavrum, bir göster kendini. Geleceksin aşağıya doğru. Yap o hareketi. Scar'ın ateş hızını mı azaltmışlar? Bir şeyler olmuş. Güzel. Miss Aura'yı aldık. Şu arkadaşın yanına bir tane bomba iade yapalım. Son bir kişi arkadaşlar. V S S C kaldı sanırım. Evet. Güzel. Gayet iyi. dört iki şeklinde oyunumuz bitti arkadaşlar. Gayet güzel, heyecanlı bir oyundu. M V P olmuşuz. Ekstra bir yıldızımız daha geldi. seksen altı yıldız olduk. Tam gaz bu şekilde yola devam. Bizim takımdakilere beğenilerini atalım. Gayet tatlı ve güzel bir oyundu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğeni atmayı, yorumlar kısmına güzel sözlerinizi yazmayı ve kanala mutlaka iki tık tık yaparak abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz seviliyorsunuz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun.